Musunuz?
Şöyle bir şey söylüyorum. Ee, siz ne dersiniz, bir kanaatinizi öğrenmek istiyorum. Hani genelde şöyle inanılıyor hocam. Allahu Teala hayat senaryosunu yazmıştır. Rolleri dağıtmıştır. Herkes rolünü oynuyor. Yani adam mümin olacaksa o önceden bellidir. Rolünü doğru oyna, oynaması isteniyor. Kafir olacaksa o da önceden bellidir. O da kafir rolünü oynuyor. Genel kabul edilen algı bu. Önceden belirlenmişse bu böyledir. Ben de diyorum ki evet doğru, Allah senaryoyu Allah yazmıştır ama rolleri dağıtmamıştır. Rolleri tanıtmıştır.
Eyvah.
Rolleri tanıttı. Siz şimdi hangisini istiyorsanız o rolü oynarsınız ve sonucuna katlanırsınız. Rolleri dağıtmışsa sorumluluğun bir anlamı olmayacak. Ama tanıtılan rollere insanlar kendileri talip olurlarsa o kendi talebinin sonucunda iradesini neye teksif etmişse onun sonucuna katlanır. Yani Kur'an'ın öngördüğü bu olsa gerektir.
Bu söylediğiniz şey doğru olsaydı şeytan doğru söylüyor olurdu.
Evet, birinci cümle doğru olsaydı şeytan doğru.
Allah, evet. Birinci cümle doğru olsaydı, yani Allah rolleri yazıp yaratıp ondan sonra da rollerin sahiplerini de üstüne yazmış olsaydı, yani şeytanın rolü şeytan olmaktır, Azazil'in rolü şeytan olmaktır.
Evet.
Dolayısıyla o şeytan olacaktı, başka çaresi yok. O zaman şeytan doğru söylüyor olurdu, Rabbimiz de onu reddetmezdi. Bu şeytana hak vermektir, Allah'a değil.
Evet.
O zaman eğer öyle olsaydı, rollerin üstüne Allah isimleri de yazsaydı, o zaman Firavun'a söyleyecek hiçbir şey yoktu.
Ya.
Yani
Musa'yı ona göndermenin bir alemi yoktu o zaman.
alemi de yoktu.
Hazreti
Yani ona yumuşak konuş, efendim belki öğüt alır.
Leallehu yetezekkeru ev yahşa.
E, ev yakşa demenin de bir alemi yoktu. Şimdi Rabbimiz bir taraftan Firavun'u ezelde Firavun olmak üzere yazdı. Öbür taraftan da Musa'yı mı gönderiyor? Yani bu nasıl bir çelişkidir ki bir taraftan Firavun'a Firavunluğu yazacak, ondan sonra da Firavun'u gönderip belki öğüt alır diyecek.
Hazreti Musa'yı gönderip işte
Eyvah. Ondan sonra da Firavun'a böyle yaptığı için gark edecek ve ahirette azabı müjdeleyecek ona. Yani hangisi bunun e, kurtarır bir şey? Hangisi bunun çelişki değil? Bunun hepsini bir arada nasıl kabul edeceğiz? Dolayısıyla bu Allah'a iftiradır. Aynı şey Nemrud için geçerli. Rabbimiz Nemrud'a ezelde Nemrud olmayı yazdı. Ondan sonra da Hazreti İbrahim'i Nemrud'a gönderdi, öyle mi?
Yani o zaman şöyle mi diyoruz? Rabbimiz ezelde tebbet yeda Ebi Leheb'in dedi, Ebu Leheb'i kafir etti ve Ebu Leheb'in damgasını vurdu. Ebu Leheb ne yaparsa yapsın imana eremeyecek idi ve Resulullah'ı da peygamber gönderdi. Ebu Leheb ve Ebu Leheb gibilere. Peki Ebu Leheb ahirette Rabbine döner de ya Rabbi benim suçum, benim suçum ne, kaderim buydu.
Benim kaderim buydu.
Ben Ebu Leheb olmak için var oldum derse Rabbimiz ona ne diyecek? Peki ya Rabbi benen, bana niye azap ediyorsun? Hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Yani bu ayetlerde beni niye hitap ediyorsun? Ebedi ateşle müjdeliyorsun, e, tehdit ediyorsun veya benim gör, aynen öyle.
Halbuki verdiğin görevi yaptım, aferin demek lazımdı.
Yani verdiğin görevi yaptım. Adam sinemada birini başrolde, kötü rolde oynatırsa o adam efendim git sen kötü rolde oynadın, dolayısıyla ücret de yok sana, hatta ceza var diyebilir mi?
Ya.
Dolayısıyla
Ya çok güzel örnek bu. Bir, bir daha söyleyin hocam.
e, sinemada bir filmde adama başrol kötü rolü vermişsiniz.
Başrol veriyorsunuz. Evet.
Kötü rolü de harika oynamış. Hatta seyredenlere de tükürmüşler, efendim küfretmişler, sövmüşler vesaire. Yani aynen öyle.
Hatta dışarıda görünce hakarete sebep olmuş.
Çok başarılı oynamış yani. Bu çok başarılı demektir. Ondan sonra sen e, yapımcı olarak yo sana para mara yok, çek git. Niye? Kötü rolde oynadın.
Evet.
Efendim. De, yani aynen öyle diyebilir mi?
Korkunç bir çelişki.
Böyle bir şey görürsek biz zulmediyorsun ey yönetmen, ey efendim yapımcı. Bu adamın hakkını vermiyorsun. Oysa bu adam senin yazdığını oynadı deme hakkımız yok mu?
Tabii.
Dolayısıyla e, o zaman iyi rolde oynataydın, iyi yazaydın, hiç kötü rol oynatmayaydın vesaire. Dolayısıyla Allah'a kader adı altında iftira etmenin alemi yok. Kur'an öyle bir öyle bir sorumluluk anlayışı inşa eder ki aslında bugün Müslümanların ortalamasının birçoğunun kader adı altında inandığı şey şeytanın ve Mekke müşriklerinin inancına çok daha yakın bir inanç. Bu anlamda bakıyorsunuz insanın sorumluluğunu inkar eden bir yaklaşım sergiliyor. Kur'an da baştan sona sorumluluğu, sorumluluğu e, ispat eden bir dile sahip.
Sorumluluğa davet eden, çağıran.
Daha davet eden, çağıran, işte takva çağrıları bu.
Kur'an'da hiçbir takva çağrısı Allah'a nispet edilmez.
Evet.
Yani Kur'an'da geçen takva fiillerinin hiçbirinin öznesi Allah değildir.
Değil.
Allah'ın kendisinin takva oluşundan bahsedilir. O da isim suretinde gelir. Ehlü takva ve ehlül mağfire.
Evet.
Allah takva ehlidir. Fiil olarak gelmez.
Değil.
Efendim. Fakat mesela men yettekillâhe. Kim?
İttekullâhe ittekil.
İttekullah. Yani siz takvalı olun. Kim takvalı olursa takvaya gelin. Takvalı olun. Kim takvalı olursa gibi gelir. Yani takvanın faili insandır. İnsandır. İstisnasız. Bu noktada böyle
Yani ehl-i takva da yani sayılmaya, duyarlı olunmaya layık olan varlık odur anlamına gelir.
eyvallah. Eyvallah.
Yoksa en iyi muttaki odur anlamına gelmez.
Eyvallah. Eyvallah. Ama tabii müttakinin ne anlama geldiğini, anlam alanlarını dikkate almak lazım burada. Yani şu da rahatlıkla anlaşılabilir. Allah, Allah olduğu halde kafasına göre iş yapmaz. Allah, Allah olduğu halde canının istediğini yapmaz. Allah, Allah olduğu halde sorumsuz davranmaz. Allah Allah olduğu halde sorumlu davranır. Kimse hesap soramaz ama o da sorumlu davranır. Bu tıpkı de ki benim Rabbim, benim Rabbim ala sıratın müstakim.
Evet.
Kul inne Rabbi ala sıratın, sıratı müstakim üzeredir. Ayetinde olduğu gibidir. Allah sıratı müstakim üzeredir. Dolayısıyla bu ona benzer bu ayet. Ama Kur'an'da geçen tüm takva fiilleri istisnasız faile insandır. Bu neyi gösteriyor? Ey insanoğlu, takvayı talep edecek sensin. Yani sorumlusun. Sorumlulukla hareket edeceksin. Sorumlu hareket edersen Allah ödülünü verecek. Sorumsuz hareket edersen Allah cezasını verecek. Sen seçeceksin. Onun için ne diyordu Kur'an'ımız? فَلَمَّا زَاغُوا,
Ezâgallahu kulûbehum.
ne zaman kaydılar?
Allah da onların kalplerini kaydırdı.
Bu şartlı cümledir. Efendim bakınız, sen kayarsın diyor, Allah da kalbini kaydırır. Allah önce kalbini kaydırır da sen kayar değilsin. Bu yön çok önemli. Sen kayarsın, öd'uni estecib lekum.
Estağfirullah.
Buyurun.
Yani istesen de istemesen de ben sana veririm yok. Talep et, vereyim. İste, vereyim. Oysa Allah esasında istemeye ne hacet? İstemeye ne hacet? Allah insanın içinden geçeni de bilir. O zaman içinden geçene göre veririm, istemesen de olur. Yo. Kanunu böyle. Yasası böyle. Ve elleyse lil insan.
Lil insani illa ma sa'a.
Eyvallah. Sadakallahul azim.
Evet.
Allah hakikati söyledi. İnsan için çabasının karşılığından başkası yok. Bu ne demek? Bu emeği yüceltmek demek. Esasında bu söylemin karşısında yer alan ve Allah'a iftira eden kaderci söylem, emeği çiğneyen, emeği ezen,
Aklı ve iradeyi yok sayan.
yok sayan, aklı ve iradenin üstünde tepinen bir söylemdir. O söylem insanı küçülten bir söylemdir. O söylem insanı yok eden bir söylemdir.
Evet.
O söylem esasında Allah'ın insana olan emeğini de görmezden gelen, inkar eden bir söylemdir. O söylem esasen despotluğa ve zulme yol açan bir söylemdir. O söylemin sonu tarihteki tüm despotları çıkaran da o söylemdir. Bakınız, tarihte zalimler, despotlar, tiranlar, firavunlar, nemrutlar bu kaderci söylemin ekmeğini çok yemişlerdir Mehmet Hocam.
Yediler. Doğru.
Bunu siz de biliyorsunuz. Biz de biliyoruz. Bırakın tarihi. Daha bin dokuz yüz yetmişlerde dönemin Amerika Başkanı Nixon, Amerika dünyanın kaderidir. Tanrı bizi size kader kıldı diyordu. Bakınız. Çok ilginç değil mi? bin dokuz yüz doksanda Suudi Arabistan'da tünel faciası yaşanmış. Resmi rakamlara göre bin altı yüz kişi sinek gibi ezilmiş. Bunlar hareme gidiyorlar, ihramlılar, hürmet günündeler. Evet. Fi beledikum hâzâ ve fi yevmikum hâzâ diyen işte Efendimizin o e, harem e, ilan ettiği bölgede, harem bölgesinde. Yani hayvanın bile öldürülmesinin, ağacın dalının kırılmasının, çiçeğin, evet tüyün kopartılmasının yasak olduğu bir yerde gayri resmi rakamla altı bin kişi öldü orada.
Tüyün kopartılmamasını.
Bir anda. Sebep de ne biliyor musunuz? Bir prens geçsin diye tünelin önünü tutuyorlar. Tünelin önünün tutulduğundan arkanın haberi yok. Milyonlar geliyor Mina'dan, Mina tünelinden. Önün tutulduğundan arkanın haberi olmadığı için arka yürüyor, ön duruyor ve bu izdihamda insanlar silindir ezmiş gibi eziliyor.
Yığılıyor.
Altı bin insan gayri resmi, resmi bin altı yüz insan orada öldü. Ve bunun üzerine demeç ne biliyor musunuz? Bu Allah'ın kaderidir.
Ya.
Takdiri ilahi.
Hatta orada ölmek çok faziletlidir diye bir de iyi ki öldüler edebiyatı üretiliyor.
Şimdi